Devam et.
Mezar taşı burada bak, kafa taşı. Çekebilirsen onu çek. Bulunduğumuz bölge İsa Deresi olarak geçmektedir. Halk arasında Ese Deresi olarak geçer. Şu anda bulunduğumuz yerde de bir türbemiz mevcuttur. Halk, buradaki halk, yaşayan halkımız burada her sene belli günlerde türbe mevlidi olarak yağmur duasına çıkardık. Etkinlikler yapardık. Şu anda bulunduğumuz Musa Fakih Hazretleri, Abdal Hasan Hazretleri'nin dördüncü kuşak torunudur. 1553 yılında doğmuştur. Bu bölgede yaşamıştır. Musa Fakih Hazretleri şu anda burada, mezarı burada mevcuttur. Biz bunu Esedereliler Derneği olarak yerini tespit ettirdik. Etrafını tel örgü ile çit altına aldık, koruma altına aldık. Fakat zamanla bakımsızlık nedeniyle bu hale düşmüş. Bizim yetkililerden isteğimiz, istirhamımız buranın temizlenip bir bakımının yapılmasını önemli rica ediyoruz. Var.